Bu arada evet, son dakika gelişmesi olarak ekrana geldi.
Şimdi sıcak bir gelişme var. Evet.
Sayın Cumhurbaşkanımızın açıklamalarını vermiştik. 19 şehidimizin naaşına ulaşıldı. Bir tanesini tüm hızımızla arıyoruz demişlerdi. Uçak kazasında son şehidimizin naaşına da ulaşıldı. 20 şehidimizin naaşı da artık devletin sıcak kollarında, ailelerine, yuvalarına, topraklarına kavuşmak için bekliyor.
Evet, bir kez daha tekrarlayalım sevgili izleyiciler. Uçak kazasında son şehidimizin naaşına da ulaşıldığı bilgisi paylaşıldı. Dün olay yerindeki tetkikler, incelemeler saat 6.30'da başlamıştı. Kaza kırım ekiplerinin çalışmaları hızlıca başladı. O çalışmalardan zaten bunlar da ilk geçen görüntülerde ekranlarınıza getirdik. İlk olarak kuyruk kısmının bulunduğunu biliyoruz. 19 şehidimizin naaşına dün itibariyle ulaşılmıştı. Bu sabah saatlerinde geçtiğimiz dakikalarda da son şehidimizin naaşına ulaşıldığı bilgisi de paylaşıldı. Tabii kara kutunun da bulunduğunu sizlerle paylaşmıştık. Kazanın nedenine ilişkin incelemeler hızlı bir şekilde yapılacak. Bu bilgileri de tabii ki yetkili ağızlar paylaşacak. Keza şehitlerimizin de yurda getirilmeleri bekleniyor. Her biri için tek tek cenaze törenleri de düzenlenecek. Yine bu törenlere ilişkin bilgileri de sizlerle paylaşacağız. Program netleştikçe diyelim.
Evet, yani
Ve şimdi devam edelim, ekonomiyle devam edelim. İnişli çıkışlı bir grafik var kripto paralarda. Bize de çok fazla soru soruluyor. Acaba ne olacak?
ben hiç anlamıyorum o işten.
Altın geçen hafta, valla bence işin uzmanları da artık öyle bir hani seyir değişiyor ki bir öngörüde bulunuluyor. Sonrasında çünkü aslında bu piyasalarda yaşanan tüm gelişmelere bağlı olarak şekilleniyor. İşte bir yerde bir savaşın patlak vermesi, diğer taraftan bir ülkede yaşanan ekonomik kriz. Bunların hepsi piyasaları etkiliyor. Bir an yükselen bir bakıyorsunuz saniyeler içinde düşmeye başlıyor. Geçen hafta mesela altındaki düşüşleri konuşmuştuk. Dün yine yukarı yönlü hareketi vardı. Hatta yükselecek diyenler de var.
Hı hı.
Öte yandan kripto paralar diyoruz ya, inişli çıkışlı bir serüven var. Orada beklenilen aslında yükselişte çok gerçekleştirmediğini görüyoruz. Döviz cephesinde de yine işte yani iç piyasaya baktığımızda çok büyük hareketleri görmedik. Yavaş yükselen bir dolar kuru var. Keza Euro'da da öyle. Ama altın herhalde yatırımcıların Türkiye'de olduğu gibi dünyada da en gözde yatırım aracı. Yastık altında da çok fazla altın olduğunu biliyoruz.
Tabii ortalıkta dolaşmayan çok altın var.
Evet.
Bir de yeni moda bu şeyler çıktı ya, ajda bilezikler falan.
Hı hı.
Benim arkadaşlarım şimdi bakıyorum ellerinde böyle her ay çoğalıyor onlar. Ne yapıyorsun diyorum. Hani böyle şey altın almaktansa hoşuma da gidiyor diyorlar. Mesela üstlerinde taşıyorlar birikimlerini.
Şık da tasarımları oldu artık.
Yani hem güzel görünüyor Hem de yani Allah korusun bir şey olsa çıt çıkar hemen bozdur.
Evet.
Hani bir yerden git kasadan al bilmem ne yap. Çalındı mı çalınmadı mı kolunda duruyor. Eskiden öyle değil miydi Yaprak? Bütün annelerimizin ziynet eşyaları kollarında olurdu.
Tabii canım. Evet, evet.
Yani ben annemi hatırlıyorum yani şakır şakır böyle takardı. Şimdi bir süre sonra ayıp oldu onlar.
Hı hı.
Şimdi tekrar moda oldu.
Evet, bu arada tabii biz şunu da merak ettik. Acaba nasıl muhafaza ediliyor? Evet, tamam alınıyor. Evet, bir yatırım aracı olarak da.
Ben sana söyledim işte kollarda.
Kollarda.
<laughs>
Tabii muhabir arkadaşımız da soruyor bu soruyu. Bakalım.
Her ay olmasa bile 2 ayda bir kendim için bir tasarruf yapmaya çalışıyorum.
Her ay olmasa da biriktire.